BORSK, Borse Bor Şeker halka arz kişi başı kaç lot verir, Bor Şeker hangi bankalarda var, katılım endeksine uygun mu?
Yazan, Gazete Vatan. Bor Şeker halka arz oluyor. Bor Şeker A.Ş.
Halka arz talep toplama işlemleri 7 Şubat 2024 bugün başladı. Bor Şeker halka arz hisse fiyatı 26,54 TL olarak belirlenirken hisse kodu da BORSK olarak bildirildi. BORSK hisse adıyla işlem görecek Bor Şeker halka arzının detayları yatırımcılar tarafından sorgulanmaya başlandı. Peki Bor Şeker halka arz hangi bankalarda var, kaç lot verir, Bor Şeker katılım endeksine uygun mu? Bor Şeker halka arz kaç lot verir, Bor Şeker hangi bankalarda var?
Sorularına yatırımcılar tarafından yanıt aranmaya başlandı.
Sermaye Piyasası Kurulu, SPK, tarafından geçtiğimiz günlerde onay verilen Bor Şeker A.Ş.
Bugün halka arz oluyor.
Bor Şeker'in halka açıklık oranı %29,17, halka arzının büyüklüğü de 1,85 milyar TL olarak duyuruldu. Peki Bor Şeker arzının büyüklüğü de 1,85 milyar TL olarak duyuruldu. Peki Bor Şeker halka arz kaç lot verir, hangi bankalarda var ve katılım endeksine uygun mu?
İşte, Bor Şeker halka arz tarihleri, Bor Şeker halka arz tarihleri, Bor Şeker A.Ş.
Toplamda 70 milyon TL nominal değerli paylarının satışını, Şubat 2024 tarihlerinde 3 gün boyunca gerçekleştirecek.
Bor Şeker halka arz fiyatı. Bor Şeker A.Ş.
Halka arzda paylar, 26,54 TL sabit fiyattan satışa sunulacak ve bireysel yatırımcı grubuna eşit dağıtım gerçekleştirecek.
Bor Şeker katılım endeksine uygun mu? Şirketin halka arzı, bireysel, çalışanlar ve çiftçilere eşit dağıtımla ve de katılım endeksine uygun olarak gerçekleştirilecek. T1 ve T2 bakiyelerinin kullanımı uygun olmayacak. Bor Şeker halka arz 70 milyon lot dağıtımı gerçekleştirecek.
Bireysel yatırımcı grubuna yönelik olası pay dağılımı şu şekilde. 2 milyon katılım, 21 lot, 548 TL. 2 milyon katılım, 21 lot, 548 TL, 2,5 milyon katılım, 17 lot, 451 TL, 3 milyon katılım, 14 lot, 365 TL. 3,5 milyon katılım, 12 lot, 313 TL, 4 milyon katılım, 10 lot, 274 TL, 74 TL.
Bor Şeker hangi bankalarda var? A1 Capital Menkul Değerler A.Ş. Ata Yatırım Menkul Kıymetler A.Ş. Acar Menkul Değerler A.Ş. Ahlakçı Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Albaraka Türk Katılım Bankası, Alnus Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Aktif Yatırım Bankası A.Ş. Bizim Menkul Değerler A.Ş. Burgan Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Deniz Yatırım Menkul Kıymetler A.Ş. Denizbank A.Ş. Dinamik Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Garanti Yatırım Menkul Değerler A.Ş.
Garanti Bankası A.Ş. Tiba Banka A.Ş. Gedik Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Global Menkul Değerler A.Ş. Halk Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Halk Bankası A.Ş. Ecbş Yatırım Menkul Değerler A.Ş. İng Menkul Değerler A.Ş. İng Banka Ş. Investaz Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Info Yatırım Menkul Değerler A.Ş. İntegral Yatırım Menkul Değerler A.Ş. İş Yatırım Menkul Değerler A.Ş. İş Bankası A.Ş. Investaz Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Marbaş Menkul Değerler A.Ş. Meksa Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Osmanlı Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Odea Banka Ş. Oyak Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Pay Menkul Değerler A.Ş. Phillip Capital Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Piramit Menkul Kıymetler A.Ş. Prim Menkul Değerler A.Ş. Şeker Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Şeker Banka Ş. Tacirler Yatırım Menkul Değerler A.Ş. TEB Yatırım Menkul Değerler A.Ş. TEBA Ş. Tera Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Trive Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Turkis Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Türkiye Finans Katılım Bankası A.Ş. Turkis Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Unlu Menkul Değerler A.Ş. Yapı Kredi Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Yapı ve Kredi Bankası A.Ş. Vakıf Yatırım Menkul Değerler A.Ş. Vakıflar Bankası A.Ş. Yatırım Finansman Menkul Değerler A.Ş.